Tamam, hoşça kalın. Mahkeme bir saat sonra.
E sonuç belli zaten.
Biliyor musun, içim hiç rahat değil.
Niye?
Tamam, bu adam bize çok zarar verdi ama... böyle bir cezayı hak etti mi sence?
Sonuna kadar hak etti. Filiz ne diyorsun ya sen? Babam iyileşiyor diye unuttun galiba olanları.
Unutmadım tabii. Ama bir yandan da düşündüm de işlerin bu noktaya gelmesinde bizim hiç mi payımız yok?
Sen benim payımdan bahsediyorsun galiba. Hayır yok. Ya anlıyorum. İnsan kızabilir, taşkınlık da yapabilir. Bu böyle bir şey değil. Ya adam buldozer gibi girdi mağazaya. Buna hakkı var mı ya?
Çok acayip biri. Hani bu devirde artık kaldı mı böyle insanlar? Adam resmen aşkı için dağları deldi.
Filiz beğendiğin şeye bak.
Ya beğendim dedim mi? İlginç.
Nesi ilginç Allah aşkına? Adam önce gelip zorla kızı işten çıkarmaya çalıştı. Sonra ortalığı dağıttı. Maçonun teki. Sen ne zamandır sever oldun maçoları?
Hiçbir zaman.
Ee?
Ama ilginç, kabul et. Sen yapar mıydın sevdiğin için böyle bir şey?
Sence?
Belki çok aşık olursan.
Yok, o zaman da yapmazdım. Bu çok ilkel bir şey.
Anne Müjgan abla geldi.
Hoş geldin Müjgancığım.
Ay geçmiş olsun ya. Aa, vallahi çok üzüldüm.
Sorma. Nasıl kurtaracağız çocuğu şimdi onu düşünüyoruz.
Ne içersin Müjgan abla?
Boş ver kızım, gel otur şöyle, sonra içeriz. Avukat tutmuşsunuz, ne diyor peki?
Ne diyecek? Zor diyor. Yılmaz ortalığı birbirine katmış.
Yılmaz iyi çocuk, hoş çocuk ama sinirlerine hakim olması lazım. Bak en çok kendine zarar verdi.
Hmm.
Ne oldu? Bir anlık öfke. Şimdi toparla bakalım.
Bütün suç abim de mi yani Müjgan abla?
Bilmem, başka suçlu da mı var?
Elif'in hiçbir suçu yok bu işte.
Aa, anlamadım. Elif'in ne hatası varmış?
Abimi en iyi tanıyanlardan biri o. Neye kızacağını bilmiyor mu?
Sen daha açık konuşsana Fahriye.
O duvar resimlerinden bahsediyorum. Bırak abimi, hangi erkek bunu hoş karşılar ya?
Bunu parmağından yüzüğü söküp almadan önce düşünecekti. Madem o kadar sahip çıkıyordu Elif'e, biraz daha dikkatli olacaktı, kusura bakma.
Tamam Fahriye, yeter. Kusura bakma Müjgancığım. Hepimizin sinirleri laçka oldu. Çocukların ayrılığı da çok üzdü beni. İnşallah toparlarlar.
Bilmiyorum vallahi Mualla, hayırlısı. Neyse ben kalkayım. Yapabileceğim bir şey var mı?
Yok sağ ol.
Salih. Merhaba, ben Elif. Nasılsın? Yılmaz nasıl? Görüştün mü? Bugün mü? Aşk olsun Salih ya, insan bir haber verir. Peki. Yok, ben de gelmek istiyorum. Yani izin alabilirsem mutlaka geleceğim. Tamam. Hadi görüşürüz. Burak Bey. Bir dakika ko- konuşabilir miyiz?
Evet.
Mümkünse bugün sizden iki saat izin istiyorum. Akşam iki saat geç çıkarım. Çok önemli bir işim çıktı.
Peki. Ama iki saati geçmesin.
Tamam, siz hiç merak etmeyin.
Merak etme, her şey senin istediğin gibi olacak. Aa, sen erken mi çıktın?
Evet. Babamı özledim.
Mağaza bayağı toparlandı anne. Görsen herkes deli gibi çalışıyor. Bu gidişle yakında açarız.
İnşallah. Ne kadar erken o kadar iyi.
Erol Bey, biraz salona alabilir miyim? Hava serinledi.
Peki, hadi bakalım. <laughs> Ben de geleyim mi?
Gelme. Siz şimdi ana kız kaynatacaksınız biliyorum.
Eh. <laughs>
Çok iyi görünüyor. Baksana yürüyüp gitti. Of, neyse atlattık galiba.
Atlattık. Sen bir de bana sor.
Hayret. Mahkemeyi sormadı.
Çünkü bir dakika önce bana sordu. Bütün gece bu konuyla uğraştım durdum.
Anne daha neyi düşünüyorsun anlamadım.
Kızım, atladığımız bir şey var.
Neymiş o?
Bu çocuk hapse girecek ya.
Ee,
Kız ne olacak?
ne demek kız ne olacak?
Nişanlısı varken daha az tehlikeli değil miydi? Şimdi yalnız.
Ömer'in istediği gibi.
Evet. Ömer'in önünde engel kalmadı.
Aman bırak anne, ne olacaksa olsun artık. Zaten engel olabiliyor muyuz? Hayır. Bari boşu boşuna uğraşmayalım.
Ben senin gibi düşünmüyorum.
Haberler nasıl baba?
Ha geldin mi? Ne oldu size böyle ikiniz de erkenden eve geldiniz? Mağazayı kime emanet ettiniz?
Mağaza emin ellerde baba, merak etme. Murat herkesin tepesinde boza pişiriyor zaten. <laughs> Bir de biz ayak altında dolaşmayalım dedik.
Şimdilik tabii. Temizlik var diye.
Madem sen buradasın, biz de içeri gidip ne yemek hazırlamışlar bir bakalım. Gel Filiz.
İşler yolunda mı sahiden?
Her şey yolunda.
Sevindim. Sen nasılsın? Asıl onu söyle.
Ben mi? Ben iyiyim. Gayet iyiyim.
Ömer, kız hala işte değil mi? Çok merak ettim şu kızı. Seni bu hale getirmek her baba yiğidin harcı değil.
Hmm.
Aa kızım ne yapıyorsun? Yeme öyle.
Ama tadı böyle çıkıyor, ne yapayım?
E tamam da yemeğin manzarasını bozuyorsun.
<laughs>
Olanlar için üzüldüğünü biliyorum. Kendini sorumlu tuttuğunu da farkındayım. Bunları hissetmediğimi mi sanıyorsun?
En çok sana üzüldüm baba. Mağaza filan umurumda değil. Kaybettiğimiz iş de öyle. Ama sana bir şey olsaydı.
Ben iyiyim artık, bu konuyu kapatalım. Benim merak ettiğim başka bir şey var.
Nasıl bir kız bu? Anlat bakayım.
Nasıl biri? Etrafımızdakilere pek benzemiyor. Farklı biri. Nasıl anlatsam? Ben de iyi tanımıyorum aslında. Ama garip bir biçimde güven duyuyorum kıza. Çok açık sözlü. Ondan mı bilmiyorum. Çok mu şeffaf? Sanki her şeyiyle ortada. Hani istese de yalan dolan çeviremeyecek tipler vardır ya. Önce kendinden sorumludurlar. Böyle konuşuyoruz diye sen aramızda bir şeyler olduğunu sanıyorsun. Ama bir şey yok. Belki de hiçbir zaman olmayacak. Bilmiyorum. Belki de olur. Onu da bilmiyorum.
Sen aşık olmuşsun.
Bilmem.
Olmuşsun. Bu bilinmezlikler onu gösteriyor. Ne düşünüyorsun?
Onun bizimle çalışmasını istemiyorsan anlarım baba. Başka bir yerde iş ayarlarım.
Benim daha iyi bir fikrim var. Burada boş boş oturmadım. Bir şeyler düşündüm elbette.
Yaz kızım. Dosya tamamlanmış olduğundan araştırılacak başka bir husus kalmamıştır. Gereği düşünüldü. bir. Sanığın Türk Ceza Kanunu'nun yüz elli birinci madde
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.